Burası Kurtuluş Savaşı sırasında 1920'li yılların başında Polat Paşa diye anılan Polat Bey, Mustafa Kemal Atatürk tarafından, Mustafa Kemal tarafından görevlendirilen Polat Albay'ın karargahıydı. Yüzbaşı Kamil Bey burada Polat Albay'la beraber planların yapılmasına, kararların verilmesine sebep olan bir ikili şeklinde çalışmış. Ve harekat buradan başlamıştır, Kurtuluş Savaşı harekatı. Şükürler olsun ki başarıyla sonuçlanmıştır. 21'de Kilis kurtulmuştur. Daha sonra Gaziantep müdahale edilerek orada yine aynı şekilde beraber çalışarak Gaziantep'te kurtulmuştur. En sonunda zaten şükür Türkiye Cumhuriyeti kurulmuştur. Ama başlayan mücadelenin başladığı yerlerden birkaç yerden birisi de burasıdır.
Yani burası
Tarihe tanıklık etmiş bir konağın şu anda
sahip çıkılması.
Sahip çıkılması gerektiğini mi vurgulamak istersiniz?
Evet, yani korunması, sit alanı şeklinde muhafaza edilmesi lazım. Düzenlenerek eski
Hatta bir müze bile yapılabilir.
Olabilir tabii, tabii. Çünkü Kurtuluş Savaşı'nın karargahı burası, mücadele buradan başlamış.
Burada bir destan yazılmış.
Evet, evet. Türk milletinin şerefli destanlarından birisi de burada yazılmıştır. Kendisi albay olup Kilisli değildir. Mustafa Kemal Paşa tarafından görevlendirilen, yanılabilirim, Çorumlu veya Yozgatlı olabilir. Öyle geçiyor.
Ama Cercik köyündeki bu konağın ismi ne?
Polat Bey Konağı. Hatta Polat Paşa diye geçer ama albaydır kendisi. Teşekkür ederim.
Sağ olun.